Evet, buyurun arkadaşlar, buraya bakalım.
Gelecek sizsiniz.
Tamam, bu sefer size bilgilendirme yapın. Buyurun.
Okan abi, Okan abi, biz bu
İyi günler beyler, kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Ne yapıyoruz şimdi arkadaşlar? Yemek hazırlıkları.
Evet abi.
Burası mutfağımız.
Mutfağımız abi.
Evet arkadaşlar siz.
İşte,
Bunlar yeni geldi şimdi şeyimiz var bizim iki tane.
Onları depoladığımız yerlere bir bakalım. Ham madde depomuz neresidir?
Gel abla bak. Et şeyi, Bursane. Etler var burada. Burası Bursa.
Şunu açıkta olan söyle.
Şunlar ne acaba? Ustacığım?
Efendim?
Şu nedir?
Şu ne?
O elemanların turşusu falan abi.
Şu?
Ne yaptın? Sarı ışık mı yaptınız?
Şeye giriyor, sosa giriyor.
Bu nedir? Yere koymuşsunuz ama.
Onu atacaklar herhalde o yüzden.
Bunları böyle yapamazsınız ya.
Yağ mı o?
Bu yağ mı? İç yağ mı?
Nerede kullanılıyor? İç yağ.
Yere koymuşsunuz. Bunları da yere koymuşsunuz. Bunlar böyle yerden yüksek olmak zorunda. Bakın yere... Bunun kendi kabı yok mu? Ayrıyeten yaptığı tenceresi falan. Bunları böyle yapma.
Abi Mercimek çorbasının orada ne işi var abi?
Tamam. Abi dolaba mecbur koyuyoruz abi.
Bu tür salata malzemesinin konulması uygun değil. Onun için bunlara mümkünse raf yapalım. Bak bu şekilde olduğu zaman bir daha geldiğinde ceza uygulamak.
Yani tamam abi bize uyarıları yapacağız. Biz de hepsini halledeceğiz yani. Gerekeni yapacağız.
Peki.
Peki, teşekkür ederiz.
Abi çöpe atmışım. Allah belalarını versin.
Evet, mutfak tek tek incelendi ve şu anda da görevliler yasal işlem başlatıyorlar.
Tamam arkadaşlar.
Bir şey değil o ekmek.
Millet caddesi. Elimi çek, elimi çek, elimi çek, elimi çek. Elimi çek, ben görevliyim şu anda. Elimi çek. Ha, ben de görevliyim. Baş tacı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir Dur tamam.
şey Onur. Yok şeyden.
Bu bölgede denetim yapıyoruz. Genel bir denetim. Siz de tesadüfen seçtiğimiz yerlerden bir tanesi oldunuz. Şu anda
Daha bu sabah giydim.
20.
Ama temiz değil.
İstersen
Bak kıyafetiniz de bak ter içerisinde.
Şimdi yani önlük giymeniz.
Ama daha sabah giymişim abi.
Anladın mı? Önlük.
İş elbisesi giymeniz lazım. Başınızda bone olması lazım. Bakın şu anda terlemişsiniz. O ter damlaları hamurun üzerine
Biraz siz de onu...
Siz çok şişiriyorsunuz siz hanımefendi. Burası çok mu?
Abi gazeteciler benden iyi bilir. Kimse bilen yok.
Tamam abi. Her şey sen de kameranı al canım.
Yani şu kullanılan şeylere bakın. Şu oturduğunuz sandalyeye bakın. Güzel kardeşim. Bak şu tezgahın üzerine.
Evet.
Pislik içerisinde her şey bulaşık. Ve yan tarafında bak hamur yoğuruyorsun.
Tamam abi.
Olur mu? Gel bakalım arkadaş.
Canan.
İsmin ne senin?
Buyurun efendim.
Şimdi bak şunun haline bak. Şurada baharat var değil mi? Baharat kullanıyorsunuz.
Evet.
Ama kullandığınız kabın haline bak.
Şimdi
Yine aynı şekilde bak şurada. Yine aynı şekilde. Bak.
Bu baharatı ben sabahleyin daha kendim kullandım.
Bak, Bir de şuraya bak.
abi.
Bak şurada baharatlar var.
Bugün sabah kullandım.
Bak şu örümcekleri gör. Burada ne var? Bak burada salça var. Güzel kardeşim şu salçayı koyduğunuz kabın haline bakın.
Salça ve terlik oldu müdürüm.
İçerisinde. Şurada salça.
Şimdi abi burası gıda, un, ekmek yaptığımız bir yer.
Yani-
Ben burada ne yapsam da bu un havalanacak.
Onun için çok hassas olacağız. Çok olacağız.
Tamam abicim ben başımla gözüm üstüne tertemiz yaparım.
Güzel kardeşim.
Ben bile burada ekmek yiyorum.
Bak şu kullandığınız dolabın haline bak.
Abicim, Tamam benim bir anlamı yok, çektiniz çektiğiniz kadar.
Pislik içerisinde.
Onlarda bir şey yok. Şeyler de kurumuş ha. Sana Volkan çık da ben de çekeyim.
Yani şu anda da sürekli buraların ilaçlanması gerekiyor.
Her ay düzenli olarak ilaçlama yaptığını belge olarak gösterebilirim yani. Belgeler var elimde şu anda.
Ama
İstersen göstereyim ben yani. Şu anda hepsi burada.
Peki neden böcek oluyor?
Yapacağız. Bir her ay düzenli ilaçlama yapıp bu olay oluyorsa o zaman 15 günde bire çekeceksiniz
Bak, yukarıda böcek var.
Tamam, Yani gerçekten de
ilaçlamayı, 15 günde bir yaptıracak.
İlaçlama sorunu olduğu belli. Oradaki böcek gösteriyor.
Müdürüm yani bu arada ben belgeleri çıkarayım işte.
Şimdi bak, ilaçlama niçin yapılır? İlaçlama niçin yapılır? Böcek olmasın, haşere olmasın diye yapılır. Ama bak şuradaki böcek diyor ki ben buradayım diyor.
İlaçlama ben gösterebilirim size ne zaman yaptım yani.
İlaçlama
Bir 15 gün önce yaptım ilaçlamayı. Belgeler var elimde. Bunu verebilirim belgeleri size.
İstanbul İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü olarak 39 ilçe müdürlüğümüzle birlikte yapmakta olduğumuz gıda denetimlerine toplu denetimle devam etmekteyiz. Tabii İstanbul önemli bir kültür, sanat, turizm merkezi, aynı zamanda sanayi ve hizmetler merkezi ama aynı zamanda önemli bir gıda, tarım ve hayvancılık şehri. O sebepten dolayı bir taraftan su ürünleri faaliyetlerimizi, bir taraftan bitkisel üretim faaliyetlerimizi, bir tarafta hayvancılık faaliyetlerimizi sürdürürken bir tarafta da halkımızın güvenilir gıdaya erişimini sağlamak amacıyla yılın her günü tüm ekiplerimizle sahada denetim yapmaktayız. İstanbul'da yaklaşık olarak 110 bin gıda işletmesi var. Tabii bunlar üretim yerleri, toplu satış yerleri, toplu tüketim yerleri olmak üzere çeşitli gruptaki iş yerlerimiz. Geçtiğimiz yıl kayıtsız iş yerlerinin kayda alınması ile ilgili seferberlik başlattık ve İstanbul genelinde kayıtsız iş yerimiz yok denecek şekilde oldukça önemli mesafe aldık. Bu sene de önemli bir denetim rakamını yakalamak için ilçe müdürlüklerimizle birlikte çalışmaktayız. Bugün burada 40 ekiple, 40 denetim ekibiyle birlikte Fatih ilçemizde Ramazan öncesi gıda denetimi yapmaktayız.